Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. A Y T denemesi çözüyorduk. üç dört beş yayınlarından bir denemesi ve on birinci soruda kalmıştık canlı yayında. Ve biz on ikiden itibaren devam ediyoruz. Hocam ilk on bir soruyu nereden bulabiliriz? iki üç video öncesinde canlı yayın olarak biz on bire kadar çözmüştük. on ikiden itibaren devam edelim. Şimdi Px polinomu Qx eşittir x çarpı x artı bir x artı iki polinomu ile bölümünden kalan x çarpı x artı iki olduğuna göre Px polinomunun Tx eşittir x çarpı x artı bir ile bölümünden kalan nedir diye soruyor arkadaşlar. Px eşittir. Ne yapıyoruz? X çarpı x artı bir x artı iki yani Qx polinomuyla bölümünden bölüm Bx kalan da x çarpı x artı iki oluyor değerli arkadaşlar. Kalan da x çarpı x artı iki oluyor. Şimdi arkadaşlar fark ettiyseniz x çarpı x artı bir burada da var. X çarpı x artı bir burada da var. Biz artık Px polinomunu yani şu polinomu Tx polinomuna böleceğiz. Bunu sıfıra eşitlersem yani x çarpı x artı bir sıfır olursa burası gider. Geriye burası kaldı arkadaşlar. Buradan da ne geliyor? X kare artı iki x geliyor. Şimdi buradan şuraya baktığınız zaman arkadaşlar x çarpı x artı bir sıfır. Açtığım zaman x kare artı x, x kare artı x eşittir sıfırdan x kare ne çıkar? Eksi x çıkar. X kare eksi x. X kare gördüğüm yere eksi x yazarsam, x kare gördüğüm yere eksi x yazarsam, eksi x artı iki x ile toplayınca ne olur? X olur değerli arkadaşlar. Evet, cevabımız x. Devam edelim değerli arkadaşlar. on üçüncü soru gayet güzel bir soru. Diyor ki aşağıda üç haneli bir çanta şifresinde yüzler basamağında sadece asal rakamların tamamı, onlar basamağında sadece çift rakamların tamamı, birler basamağında sadece tek rakamların tamamı, her bir hanede küçükten büyüğe doğru her çevirişte bir rakam değişecek şekilde döngüsel bir hareket yapmaktadır. Bir hanedeki en büyük rakam çevrildiğinde ise en küçük rakam gelip bu döngü devam etmektedir. Örneğin ortadaki hanede sıfır yazılıyken her çevirişte iki, dört, altı, sekiz, sıfır, iki düzeninde rakamlar gelmektedir diyor arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Yüzler basamağında asal rakamlar bulunacakmış. Şimdi üçten sonra ne gelir? beş gelir, yedi gelir, tekrar iki gelir, üç gelir. Tekrar üçten devam ediyor. Yani burada asal rakamlar bulunacak. Dolayısıyla dediğim gibi ne oldu? üçten sonra beş geliyor, yedi geliyor, iki gelecek, üç gelecek. Rakam olduğu için asal rakamlarımız bunlar. dörtte bir tekrarladı arkadaşlar. Dolayısıyla yüz on biri dörde bölersem kalan kaç? üç. yüz on biri dörde böldüm, kalan üç. O zaman üçüncü sırada kim var? iki var. O zaman iki olması lazım.
Onlar basamağına geldiğimizde arkadaşlar orada da çift sayılar var. dörtten sonra ne geliyor? altı geliyor, sekiz geliyor, sıfır geliyor, iki dört geliyor, dört geliyor. Yani rakam olmak zorunda. altı, sekiz, sıfır, iki, dört. beşte bir tekrarlıyor. beşte bir tekrarladığı için yüz on biri beşe bölüyoruz arkadaşlar. yüz on biri beşe bölersem kalan bir. yüz on biri beşe böldük, kalan bir. Kalan bir olduğu için altıyı alıyoruz. Aynı şeyi diğeri için yaparsak arkadaşlar beşten sonra ne geliyor? yedi, dokuz, yedi, dokuz. Tekrar başa döndük. bir. Tekrar başa döndük. bir, üç, beş. beşte bir tekrarladı arkadaşlar yine. Yine kalan bir olacak. Kalan bir olduğu için burayı alıyorum. Dolayısıyla cevabımız iki yüz altmış yedi oluyor değerli arkadaşlar. Evet. on dördüncü sorumuza geçelim. Evet, on dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar. on dördüncü soruda e, kesinlikle içler dışlar çarpımı yapmıyoruz arkadaşlar. Bu tarz sorularda bu önemli. İçler dışlar çarpımı yapmadan direkt bu tarafa atalım. bir bölü x artı bir artı x eksi bir büyüktür sıfır oldu değerli arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Buradan payda eşitliyorum. Bunu bir ile, bunu x artı bir ile eşitlersem bir artı x kare eksi bir geliyor buradan çarptığınızda. iki kare farkı var çünkü orada. X kare eksi bir geldi. Bölü x artı bir oldu değerli arkadaşlarım. Evet. Buradan devam edelim. Eksi bir artı biri götürdü. Buranın kökü sıfır çift kat. Evet, buranın kökü sıfır çift kat. Buranın kökü ise eksi bir tek kat değerli arkadaşlar. Evet. İşaretimize baktığımız zaman işaretimiz artı, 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 artı değişmez. Eksi. Paydayı sıfır yapan değer hariç. E, altında çizgi olmadığı için burası da hariç. Dolayısıyla bize sıfırdan büyük olan yerleri sorduğu için şurasıyla şurası. Demek ki eksi birden sonsuza, eksi birden sonsuza kimi almıyoruz? Sıfırı almıyoruz değerli arkadaşlar. Eksi birden sonsuza sıfırımız yok. Cevabımız Edirne oluyor. Evet, geldik on beşinci sorumuza. İkinci dereceden denklemlerle alakalı güzel bir soru. Diyor ki k gerçel sayı olmak üzere ax kare eksi ax artı dört eşittir sıfır. X değişkenli denkleminin kökler çarpımı k iken k eksi iki bölü a bu denklemin bir kökü olduğuna göre bu denklemin diğer kökü nedir diye soruyor. Kökler toplamına bakalım. Arkadaşlar diğer kökü ne olsun bunun? Diğer köküne m diyelim. Diğer köküne m dedim. Diğer köküyle m demeyelim, n diyelim. Diğer köküyle arkadaşlar, diğer köküyle şunu e, topladığımızda bu da e, arkadaşlar bakın x değişken denklemin kökler çarpımı k iken k eksi iki bölü a bu denklemin köküymüş. Yani bu denklemin kökü olduğuna göre ak eksi iki bölü a topladık. A k eksi iki bölü a toplayınca ne oldu? Kökler toplamı buradan eksi b bölü a'dan eksi eksi artı bir gelecek. Evet, bir. Ayrıyeten kökler çarpımına baktığım zaman köklerinden biri n'di. Diğeri de ne olacak arkadaşlar? A k eksi iki bölü A k eksi iki bölü a.
A K eksi iki bölü A. Dolayısıyla bu da değerli arkadaşlar kökü. Diğer köküne de n dedik. Diğer köküne de n dedik. Kökler çarpımı kime eşit? dört bölü A'ya eşit değerli arkadaşlar. dört bölü A'ya eşit. Şimdi buradan baktığımızda A'lar birbirini ne yapar arkadaşlar? A'lar birbirini götürür. A'lar birbirini götürür. E, aynı zamanda bunun kökler çarpımı K'ymış. Kökler çarpımı K olduğuna göre e, arkadaşlar K'mız ne çıkıyor buradan bakın. E, kökler çarpımı K'ymış. Kökler çarpımı K eşittir. E, dört bölü A. E, dört bölü A. Demek ki dört bölü A'yı buraya yazarsak K dediğimiz dört bölü A'ymış. Şurada yerine yazarsak dört bölü A'yı. dört bölü A'yı yerine yazdım. Bunlar gitti. dörtten iki çıktı. iki. iki etti burası. dörtten iki çıktı. iki. dördü ikiye bölersek cevabımız iki. N eşittir iki oluyor değerli arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi ne yaptık? K eşittir dört bölü A'dır. Kökler çarpımı K olduğuna göre dört bölü A. dört bölü A'yı burada yerine yazdık. dört bölü A'dan iki bölü A çıktı. dört bölü A, iki bölü A çıktı. iki bölü A kaldı orada. E, şimdi zaten biz şuraya ne yazmıştık? Kökler çarpımını yazmıştık. N çarpı A K eksi iki bölü A, dört bölü A. E şimdi bu A'lar gidiyor zaten. Burada da dört bölü A, A'la A gitti. dört eksi ikiden iki, dördü ikiye böl iki geldi direkt arkadaşlar. Evet. Devam edelim. on beş on altıncı sorudayız. on altı nerede? on yedi'de miyiz? on yedi, on altıyı bulamadık. on yedi'deyiz. Evet. on yedinci sorudayız arkadaşlar. on altıya bakalım sonra. on yedinci soru. Evet. on altı nerede acaba? Evet, on altı buradaymış arkadaşlar. on altı burada. Hemen e, yapalım. on altı parabol sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde A T P iç bükey parabolik eğrisi bu eğriye yansıma ve öteleme hareketleri yapılarak elde edilen C K A B dış bükey parabolik eğrisi gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi burada şu önemli. Yansıma ve öteleme yapılmış. Yansıma ve öteleme yapılmış arkadaşlar. O yüzden o zaman ne yapıyoruz? iki, sekiz daha on ise madem şurası da on olacak. O zaman burası iki ise on birimse madem burası, burası eksi sekiz olur. Burası on ise burası da on ise iki eksi on eksi sekiz olur arkadaşlar burası. Daha sonra burası ikiye on altı olduğuna göre e, simetrik olduğuna göre e, o zaman e, burası iki birim, iki birim gelirsek sıfır olur. sıfıra eksi on altı olur değerli arkadaşlar. Yani şu parabol sıfırda e, burada ikide kesiyor, eksi sekizde kesiyor ve sıfır verdiğimizde de eksi on altı oluyor değerli arkadaşlar. Tabi bu on altı nereden geldi derseniz arkadaşlar burası iki, burası da on, on iki oldu burası. Pardon. Burası iki, burası on, burası on iki oldu.
Evet. Netleşsin biraz. Evet. Burası iki, burası on, burası on iki oldu arkadaşlar. Burası yirmi olduğuna göre burası on altı olur. on altı oradan geldi arkadaşlar. on iki, on altı, yirmi üçgeni. Evet, dolayısıyla sıfır verdiğimizde eksi on altıdan geçmesi lazım. Hemen parabolün denklemini yazarsak a çarpı x eksi iki, ikide kesiyordu, bir de eksi sekizde kesiyordu. A çarpı x eksi iki bir de eksi sekizde kestiği için x artı sekiz oluyor burası. Niye? X eksi eksi sekizden ötürü x artı sekiz oluyor. Eşittir fx. sıfır verdiğimizde arkadaşlar nereden geçecek? Eksi on altıdan geçecek. Dolayısıyla eksi on altı a eksi on altı ise a'mız bir çıkar. Evet, a'mız bir ise madem yerine yazıyoruz. A yerine bir yazdık. A yerine bir yazdık. Arkadaşlar arkasından bize tepe noktası lazım. Tepe noktasının k'sı lazım. Bakın bize şuradaki uzaklığı soruyor. Buradaki uzaklığı soruyor soruda. Dolayısıyla biz e, tepe noktası, tepe noktasının k'sını bulduğumuzda, şunun uzunluğunu çıkarttığımızda burayı buluruz değerli arkadaşlar. Tepe noktasının k'sını bulalım. Tepe noktasının k'sı ne olur? sıfır ile eksi sekiz arasında eksi dört var. Eksi dördü yerine yazarsak arkadaşlar, eksi dördü yerine yazdım. Eksi altı oldu burası. Eksi altı, eksi dört ile sekizi toplarsam artı dört, eksi yirmi dört geldi değerli arkadaşlar. Evet, burası kaçtı? yirmi idi. yirmi idi. Eksi yirmi dört olduğuna göre o zaman geriye dört birim kalıyor değerli gençler. Evet. on yedinci sorudayız. on yedinci soru. Evet, bu da gayet basit bir soru. Logaritma iki tabanında x b'yi de vermiş. Diyor ki logaritma dört tabanında y x kare b a'dan büyüktür diyor arkadaşlar ve artışık çift sayılarmış. Logaritma dört tabanında y x kare, logaritma dört tabanında y x kare eksi logaritma iki tabanında x eşittir iki olacak. Artışık çift sayılar olduğu için değerli arkadaşlar. Ben hemen burası dört olduğu için burayı da dört yapmak için bunun karesini alıyorum. Bunun da karesini alacağız. Dolayısıyla e, tabi değişmez. Bunun karesini aldığın zaman bunun da karesini aldığın zaman değişen bir şey olmaz. Logaritma dört oldu ikisi de. Y x kare bölü eksi olduğu için bölmeye döner. X kare olur. Evet, eşittir iki olacak değerli arkadaşlar. Bunun adı bu gitti. E, dördü alttan fırlatırsam y eşittir dördün karesi. Dolayısıyla y'miz buradan on altı çıkar değerli arkadaşlar. Evet. on sekizinci sorudayız. Şimdi burada değerli gençler yine e, x eşittir logaritma üç tabanında dört. Ben bunu ters çevirdiğim zaman logaritma üç tabanında dört olacaktır. Yani logaritma üç tabanında dörtün karesi kime eşit? X'e eşit. X'e eşit. Yani logaritma üç tabanında dört karekök x demek arkadaşlar. Karekök x. Ben şunu düzenlersem logaritma iki tabanında üç ters çevirip çarpıyorum. Logaritma üç tabanında ikiyi ters çevirsem logaritma iki tabanında üç olur. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Logaritma iki tabanında üçün karesini soruyor.
Logaritma iki tabanında üçün karesini soruyor. Biz logaritma iki tabanında üçü bulalım. Şuradan kök x eşittir arkadaşlar. Logaritma üç tabanında ikinin karesi. ikiyi başa attım. ikiyi başa attım. Buradan da buraya attım. Demek ki logaritma üç tabanında iki kök x bölü iki oldu arkadaşlar. Dolayısıyla logaritma iki tabanında üç bunun tam tersi olacak. iki bölü kök x'in karesi. Buradan da dört bölü x gelir değerli arkadaşlar. Evet. on dokuzuncu sorudayız. E, gayet basit bir soru bu da. on dokuzuncu soru. Buraya k dersek k eksi bir bölü k olur burası. Çünkü bunları yer değiştirmiş. K ise burası bir bölü k. bir bölü k'nın karesi eşittir on. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Burası on, burası x, k. Bakın burası, buraya k demiştik. K artı bir bölü x soruyor arkadaşlar bize. Pardon, k artı bir bölü k'yı soruyor. K artı bir bölü k'yı soruyor. Aslında çarpanları ayırma sorusu oldu. Çarpanları ayırma sorusu oldu. Buradan düzenlersek arkadaşlar ne gelir? K kare eksi iki artı bir bölü k kare eşittir on. Buradan k kare artı bir bölü k kare eşittir on iki olur değerli arkadaşlar. Evet. Bize ne lazımdı? K artı bir bölü k'ya a dersek karesini aldım arkadaşlar. Karesini alırsam ne olur? K kare artı iki. Bununla bunun çarpımının iki katı artı bir bölü k kare eşittir a kare. K kare artı bir bölü k kare neydi? on iki idi. on iki iki daha on dört. Dolayısıyla a ne çıkar arkadaşlar buradan? Kök on dört çıkar. Evet, a'mız kök on dört oldu değerli arkadaşlar. yirminci soruya geldiğimizde şimdi burada A bir parantezini alırsam geometrik diziymiş arkadaşlar. A n geometrik dizinin ilk beş terimi sıralı biçimde bu şekilde verildiğine göre diyor. A bir parantezini alırsam burada e, ne kalır? E, bu A bir çarpı R üzeri dört demek. Orada R üzeri dört kalır arkadaşlar. Burada bir kalır. Burada da A bir. Bunlar birbirini götürdü. Bize R üzeri dört artı bir lazım. R'yi nereden bulacağız arkadaşlar? R dediğimiz A bir, A iki, A üç, A dört. A dört eşittir A ikinin çarpı R üzeri iki. A iki çarpı R üzeri iki. A dört dediğimiz kök altı. A iki dediğimiz kök üç. R kare bu da. R kare kime eşit? Kök altı bölü kök üçten kök altı bölü kök üçten kök iki olur R kare. Dolayısıyla R üzeri dördümüz bunun karesi olacak. Bunun karesinden iki gelir. iki artı birden cevabımız üç olur değerli arkadaşlar. Bir sonraki partta yani üçüncü, geri kalan soruları da bir sonraki partta çekelim. Çünkü uzun olunca izlemesi de zor oluyor, yüklemesi de zor oluyor. Bu e, parttan sonra bir part daha çekeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Abone olursanız e, paylaştığımız videoları çok rahat takip edebilirsiniz. Allah razı olsun. Haydi görüşürüz.